Evet, nasıl gidiyor makyaj Afra Hanım?
Bitti makyaj.
Çok iyi.
Bitti bitti.
Anne benim bitmemiş. Anne bitmedi. Gerçekten bitmedi.
Az mı kaldı?
Evet, az kaldı.
Hayır anne, daha çok hiç bitmez.
Bitecek.
Olur mu? Bitmesi gerekiyor bir yerde.
Şimdi saçına geçiyoruz.
Ya artık fırçadan kullanmayın.
Ay, saçına yapmayın. Çünkü onun saçı yoksa bozulacak.
Evet arkadaşlar, konuk oyuncumuza üçüzler makyaj yapıyorlar.
Hayır. Arkadaşlar artık videonun sonuna gelelim.
Olacak şimdi.
Keşke bize de.
Evet Eda Hanım, bir makyajınıza bakabilir miyiz?
Hazır mısınız?
Ya hayır, durun.
Hazır.
Oo, çok güzel. Bu makyajın adı ne kızlar?
Poleklem.
Anlamadım.
Poleklem.
O ne ya?
Çok renkli bir makyaj.
Çok renkli bir makyaj. Aa, çok güzel, harika.
Arkadaşlar artık videonun
Acıtıyor mu?
Yok.
sonuna geldik.
Ben bunu sürüyorum boyuna.
Abone olmayı, TT basmayı ve like atmayı unutmayın.
Sürüyor, sürüyor, sürüyor,
Hoşçakalın. Sizi seviyoruz.
Ve daha çok.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.